Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine sizlere nefis bir kahvaltılık tarif hazırladım. Eminim bu kahvaltılığı her gün yapmak isteyeceksiniz. Hem o kadar pratik ve o kadar lezzetli bir tarif ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 2 tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum ve üzerine 250 milimlik su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı süt ekliyorum. Sütle yumurtayı şöyle birazcık çırptım ve üzerine 1 su bardağı un ekleyeceğim. Önce yarısını ekliyorum. 250 milimlik su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı dolusu un ilave edeceğim. Üzerine şöyle 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve bunları iyice çırpıyorum. Şöyle topak olmayacak şekilde bu karışımı iyice çırpalım. Evet, iyice çırptım. Diğer unumun yarısını da ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Şöyle silme olacak şekilde, dolu dolu değil. Tekrar karıştırıyorum. Ve diğer malzemelerini ekliyorum. Şöyle 2 dal kadar taze soğan ekledim. Taze soğanları küçük küçük doğradım ve bir tutam kadar maydanoz ilave ediyorum. Şöyle 3-4 dal kadar ve 150 gram kaşar peyniri ekliyorum. Dilerseniz farklı peynirleri de rendeleyerek içerisinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bütün bu karışımı tekrar iyice karıştırıyorum. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Çok az malzeme ile o kadar lezzetli bir kahvaltılık çıkıyor ki ortaya. Hem 5 dakikada çayınız demleninceye kadar kahvaltılığınız hazır olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Tavaya biraz zeytinyağı damlattım ve şöyle fırçayla her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. Daha sonra karışımdan biraz tavayı alıyorum. Şöyle güzel bir şekilde karışımı yayıyorum. Her tarafı aynı eşit şekilde olmasına özen gösterelim. Hamuru tavayı alırken kullandığınız miktara göre 2 ya da 3 parça böreğiniz çıkacaktır. Şöyle kapağını kapatarak pişirelim. Buharında iyice pişsin. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Şöyle sizlere altını da göstermek istiyorum. Gayet güzel kızardı.
Tavayı çevirerek bu şekilde kızartıyorum. Videomu buraya kadar gelen güzel takipçilerim için küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir şekilde kızardı. Diğer yüzünü de kızarttım ve artık servise alıyorum. Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Tekrar tavamı yağlıyorum çok az. Şöyle karışımdan alıyorum. Ben 3 tane çıkardım arkadaşlar. Dediğim gibi kullandığınız miktara kadar değişkenlik gösterebilir. Eğer daha da incecik yapmak isterseniz 5-6 tane de börek çıkartabilirsiniz. Tabii ki o vakitte de böreğiniz ince olacaktır. Yani krep kıvamında olacaktır. Bunu da unutmadan söyleyeyim. İkincisini de aynı şekilde pişiriyorum. Ve şöyle üzerini yağlıyorum. Ters çevireceğimiz için o tarafı da yağlı olsun. Şöyle ters çeviriyorum. Diğer yüzünü de pişiriyorum. Yaklaşık şöyle 10 dakika kadar bir yüzü pişebiliyor. Ama yine siz kontrollü pişirirseniz fayda var. Evet, ikinci böreğim de pişti. Şöyle ben bol kızarmış sevdiğim için çok güzel bir şekilde kızarttım. Dilerseniz siz az seviyorsanız kızarmış, ona göre 2-3 dakika önce alabilirsiniz. Üzerine de tereyağı sürüyorum. Çok az şöyle koku vermesi için, lezzet açısından. Dilerseniz sürmeyi de bilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Evet, üçüncü böreğimi de aynı şekilde diğer böreklerin üzerine alıyorum. Ve artık görmüş olduğunuz gibi muhteşem kahvaltılığımız hazır. Tereyağı inanılmaz lezzet katıyor. Mutlaka az da olsa sürmenizi şiddetle tavsiye ederim. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde videomu çekmeye çalıştım. Tüm püf noktaları ve detaylarıyla tarifimi sizlerle paylaştım. Şöyle ben börek şeklinde, üçgen börek şeklinde kesmek istiyorum. Dilerseniz kişi başı serviste edebilirsiniz.
Gerçekten hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bir kahvaltılık. Her gün kahvaltıyı ne yapsam diye düşünmeyin arkadaşlar. Kanalımda öyle güzel, öyle lezzetli tariflerim var ki hepsini bir göz atmanızı tavsiye ederim. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle yumuşaklığını görün istiyorum. İnanın her gün yapmak isteyecek olduğunuz bir tarif. Hem de çok pratik. Şöyle bakar mısınız? Yumuşacık, çok da sıcak. Şöyle bakın, bölerken bile çok çabuk bölünebiliyor. O kadar yumuşak ve o kadar lezzetli oldu ki yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. İçerisine kullanmış olduğumuz peynir ve taze soğanın vermiş olduğu lezzet apayrı gerçekten arkadaşlar. Şimdi yorumlarda sorular gelecektir. Taze soğan kullanmasak olur mu? Arkadaşlar tarifimiz bu şekilde. İsterseniz içerisinde kullanmış olduğum yeşillikleri çıkartabilirsiniz. İsterseniz farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama lezzetine lezzet katmak istiyorsanız tarifi birebir uygularsanız daha güzel olacaktır. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.